Ah ellerim kırılaydı.
Hop, selamünaleyküm. Lan. <laughs> Yanlış buton galiba.
Aman ışıl ışıl tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır.
Poz ver, poz poz orospu çocuğu. Poz versene oğlum.
Oy. Ne lan? Oha. Nasıl çeviriyorsun mouse'u? Nasıl hareket ediyorsun?
Çok tatlı bir şey ama ya.
Sizin de var mı hayvanınız?
Evet, benim de köpeğim var.
Ne marka?
Golden.
Ne marka? Ne yapıyor? Tiksindim koyayım.
Welcome back to the Victoria's Secret Fashion Show.
Tüm kızlar mı?
Bom ben buldum ben de bom bom bom
Onun avradını. Bu Cem Yılmaz'ın böyle filmi vardı. Hangi film lan bu?
My name is Arif Işık. Canım.
Yeni mi lan bu? Çok iyi lan. Bu nasıl yapmışlar oğlum? Oğlum patlar la bu. <laughs> What the fuck?
Bak, bak benim geri dönmem gerek. Henüz ölemem. Anlamıyor musun? Ölemem.
İşte bak bunun için geç kalmış olabilirsin.
Her şey bitti mi yani?
Kerem'e de lütfen. O ne lan? Herhalde. Heh.
Süt. Yoğurt. Anlayamadım ne olduğunu. Ayran. Ama bir daha bakacağım. Bu kesinlikle sevgilim.
Ortaokul hayatım boyunca hiçbir Türkçe sınavına ders çalışarak girmediğimi, buna rağmen hep en yüksek notları aldığımı söylesem ne dersiniz?
Vallahi ben hangi yöntemle kopya çekiyordunuz derdim hocam.
Ben de senin gibi koluma yazarak çekmiyordum derdim İrem Su.
Oy!
Oh shit.
Aa, bunu görmüştüm. Oğlum bu çok iyi. Bu çok çok iyi oğlum, bu ne? Oğlum bu ne lan? Ben bunu görmemiştim. Farklı versiyonunu görmüştüm.
Kendime bir ev ayarlarım. Orada yalnız kalırım. Ondan sonra ben evlatlıktan çıkarım ha.
Ya bir gitsene, kafamız dinlensin sen.
O zaman kafan dinleniyor.
Turşuya bakın turşuya. Ülbeye geleceğiniz Mayko yeni küve. Landoza bakın ha, güzelliğe bakın.
Yemem ki bunu.
Ana, bu da ne mare.
Gözleri aman ışıl ışıl tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır.
Oha.
Hey sweet girl.
Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor?
Olanlara ananı sikeyim onu. Bu ne lan?
Almış.
O sana bir şey diyeyim mi?
Bana lazım. Bu ne? Kaç para bu?
Yani gene silahsızım diye ölürüm. İkidir. Sikeceğim ha.
Allah! Matrix amına koyayım.
Günlerde sadece o günü, iyi günlerde sadece o günü konuşan, bugün güzeldi diyen, kötü günler yakaladığı zaman da o kötü günleri geriden gelip bütünlemeye çalışan zihniyet benim zekamın çok altında.
Kim bu adam? <laughs> Var biri mi? Gece 12'de yemedi bile olmayan köpek balığı filmini görünce peder.
Burcu erkekleri beyler bakın size bir şey söyleyeyim mi? Bu hayatta birçok dini inanç var. Adam gidiyorsun ineğe de tapıyor. Saygı. Adam güneşe tapıyor. Mesela mantıklı. Diyor ki lan görüyorum her sabah çıkıyor, akşam batıyor. Mantığı var. Saygı duyuyorum. Ben o taraklarda yokum. Her şeyi anladım bu hayatta ve saygı duymaya başladım inanç işine. Burca inanan adama
Saygı duymuyorum. Ben de.
Çok özür dilerim.
Kesinlikle.
Yani bu hayatta Mars'ın hareketi kendini etkileyeceğini düşünen adam katıksız gerizekalı.
Bence de. Maldır.
Merkür oynadı bana bu oluyor. Ya ne misin Merkür?
Aynen öyle.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Burç murç bunlar yalan dolan kepazelik iş ya.
Çok haklı. Burcu inanan varsa siktirsin gitsin arkadaşlar. Şınav bir artık şınav mı çekiyoruz? Her küfürde. Yerim lan ben bunu. Oh oh. <laughs> Bir de götünü dönüp gitti.
Ananı bacını sikim. 16 saattir uyuyorum.
Gerçekten öyle bu arada.
Adam lan vallahi adam lan. Yok. Hayır abi şunu üstüne geçirmişler. Adam ya. Adam abi. Adam. Vallahi ben ilkin robot sanıyordum. Sahiden adam var bunun içinde.
Başkası geldi öldürdü.
Oğlum o oyunu kapat. Anamı sülalemi siksinler. Bak o internetin kablosunu keserim. Şş lan. Oynama ya.
Aşkım çok yoruldum. Niye aşkım? Bulaşık çamaşır derken hal kalmadı. Evet ya sizin işiniz de zor. Keşke erkek olarak kalsaydım.
Seni biz abi yaptık lan. Seni biz abi yaptık oğlum.
Oy.
Sen de minik mermini bize patlattın.
Oy. Oy.
Gözleri aman ışıl ışıl tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır.
İçerideki bu kadar insanı sen mi çağırdın? Do you call him fucking people fucking inside?
Merci beaucoup s'il vous plaît.
Rusya'da olanlar çıxın dərhal oradan. Putin'in başını
Kötü durdu. Bir daha koyalım, benim resmi koyalım. Bensiz olmuyormuş, onu ben alıp. Harika. O ışığı yanıp sönen evlere buradan selam söylüyoruz Ankara'da. Bizi izleyenler.
Oha oğlum. Olaya bak.
Maşallah. Şöyle
Olaya bak.
Evlerden bir tanesine yakınına biraz zoom yapabiliyor muyuz? Bir tanesine şöyle yakın girebiliyor muyuz bizi izleyenlerden?
Evet, orada bir apartman harika.
Aha.
Apartmanın hepsi bizi seyrediyor. En alt kat uyuyor mu? Evet. Evet, cama çıkarlarsa biz buradan bir el sallayalım kendilerine. Onlar da bize bir el sallasınlar.
Oha oğlum.
Harika.
Milletin mahremini çektiler.
Elden ele kız yalanları. Aşkım çocukluk arkadaşım o, öyle bir şey yapmaz. <laughs> Aşkım uyuyor.
Bunu ben çok söylerim bu arada. Bunu ben çok söylerim.
Abi bana gelmiş kolanın zararlarından bahsediyor. Ama bilmiyor ki en zararlı maddeden beter diyor gözlerin. Kafamı kıyak yapardı masum gülüşleri.
Kadıoğlu özledik be harbiden.
Sokuyordu beni o sözlerin. Tribe girdim ulan harbiden neden gittin?
Gördü bu sahil
Ne fırtınalara şahit.
Vazgeçmişken çıktım karanlıktan.
Aha. Bunu görmüştüm.
Tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün alevler aşkımın şerefi.
Oha.
Bize Windows 10 istiyorum. Windows 10 olsun.
Ah lan. Windows 10 daha iyi bu arada.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım.